Aytül Hanım, öncelikle hayırlı olsun diliyorum. Gayrimenkul sektöründe bu son projemizde yeşil dönüşüm ve sağlıklı yaşam üzerine ne gibi ilavelerde bulundunuz, ne gibi katkılarda bulundunuz? Cevaplayabilir misiniz?
Tabii ki de. Projemizde ciddi peyzaj alanlarına yer verdik. Burada zaten projemizin adından da anlaşılacağı üzere Dilasa Orman. Yani huzuru veren, dinlendiren orman şeklinde. Tabii bu ormanı da eklememizin bir nedeni vardı. Projemizin kendi içerisinde iki tane orman alanı var. Tamamen proje içerisinde yer alıyor. Yani kişi camını açtığında direkt orman alanına doğru bakıp dairesinin aşağı indiğinde de kendisine ait bir ormandan da gezinimini sağlayabiliyor.
Evet, teşekkür ederim. Bir de proje alanını gezdim ben Aytül Hanım. Bu binalar çok güzel. Aralarda boşluklar var. Acaba o boşluklara herhangi bir sosyal donatı olsun, havuz olsun, bir takım gelişmeler, katkılarda bulunacak mısınız?
Tabii ki de projemizde 3 adet açık havuzumuz olacak. Bunlardan bir tanesini relax havuz diye adlandırıyoruz. Yine etrafı tamamen peyzaj, ormana en yakın kısımda olmakta. Bunun içerisinde yürüyüş parkurları, koşu alanları, spor alanları, projemizde ciddi bir hem sosyal alan hem de peyzaj alanı yaptık. Binalar arasındaki mesafe de aslında bu yüzden fazlasıyla.
Evet. Teşekkür ederim. Son bir soru, vaktinizi almayacağım sizin. Bu proje Dilasa Orman şimdiye kadar gördüğü talep ne durumda? Yurt dışından herhangi bir katılım var mı müşterileriniz arasında?
Şöyle, projemizde zaten Kocaeli bölgesi bize tamamen artık aşikar olduğu için Kocaeli, İstanbul, Ankara, Bursa buradan çok fazla satışlarımız var ama Türkiye genelinde de satışlarımız devam etmekte. Aynı zamanda globalden de çok fazla satışımız oluyor. Yani şu anda bize yabancı satışlarımız da var. Bunun içerisinde hem güven duygusu, çünkü yatay mimari olması, projenin içerisinde çok fazla sosyal donatı ve peyzaj alanı olması, bunlar da etkileyerek projenin şu an yaklaşık olarak %49'unun satışını tamamladık.
Peki, çok teşekkür ederim Aytül Hanım.
Ben teşekkür ederim katılımınız için.
Başarılar diliyorum.
Çok sağ olun.
Sayın Yönetim Kurulu Başkanım, değerli basın mensupları ve kıymetli çalışma arkadaşlarım. Zeray Dilasa Orman Projemizin lansmanına hoş geldiniz. Bugün yenilikçi projelerin ve çok kazandıran yatırımların öncüsü Zeray'ın doğa içinde barındıran projesi Dilasa Orman'ı siz değerli basın mensuplarına tanıtmaktan mutluluk duyduğumuzu belirtmek isterim. Öncelikle program akışımız hakkında bilgi vermek isterim. Proje Satış Müdürümüz Sayın Gonca Yaman sizlere Zeray Dilasa Orman projemizin sunumu yapıyor olacaktır.
Akabinde Pazarlama Genel Müdür Yardımcımız Aytül Ayhan'ın satış ve pazarlama politikaları hakkındaki görüşlerini alıyor olacağız. Genel değerlendirme konuşması yapması için Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız Zeki Zeray'ın konuşması gerçekleşecektir. Ve akabinde sizlerle birlikte soru cevaba geçilecektir. Son olarak da iç mimarımız Özge Özel sizlere yukarıda bulunan örnek dairemizi tanıtacaktır. Örnek daire turumuzun ardından siz değerli basın mensuplarına basın kitlerimizin takdimi gerçekleşecektir. Şimdi sözü proje sunum konuşması yapması adına Gonca Yaman'a bırakıyorum.
Sayın Yönetim Kurulu Başkanım, değerli basın mensupları, saygıdeğer yöneticilerim ve çalışma arkadaşlarım. Dilasa Orman projemizin lansmanına hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bu güzel günde, bu güzel atmosferde Zeray vizyonu ve kalitesiyle geliştirilen Zeray Dilasa Orman projemizi tanıtmaktan mutluluk duyuyorum. Öncelikle sizlere projemizin temasından bahsetmek istiyorum. Doğayla yakın olma özlemi ve ihtiyacından esinlenerek hayata geçirilen Zeray Dilasa Orman, yatay mimariye sahip olup içinde bulunduğu orman ile bir bütün olacak şekilde tasarlandı. Farklı ağaç türlerinin gölgesinde tabiatın huzur veren ambiyansına sahip bu özel proje, yeşilin tüm tonları ile büyüleyici bir yaşam tarzına ilham veriyor. Projemizin etrafını çevreleyen, el değmemiş ormanlarının dokusuna zarar vermeden ve bu dokuyu koruyarak konumlandırdık. Ormanlık bölgeler, Dilasa Orman peyzaj alanları ile bütünleşecek şekilde bir kurgu yapıldı. Ve bu ormanlık alanlar projemizin peyzajının bir parçası haline geldi. Projemizin çeşitli noktalarında konumlandırılan süs ve yüzme havuzları ile mavi ve yeşilin eşsiz uyumu sağlandı. 20 bloktan oluşan Zeray Dilasa Orman projemizde toplam 648 adet daire bulunmaktadır. Proje alanımız toplam 65.000 metrekare olup bu alanın 45.000 metrekaresi peyzaj ve sosyal donatılara ayrılmıştır. Daire tiplerine gelecek olursak farklı ihtiyaçlara çözüm sunan 1+1, 2+1, 3+1, 4+1 daire seçeneklerinin yanı sıra katta villa konforu sunan bahçe dubleks ve panoramik manzarasıyla göz kamaştıran teras dublekslerimizle değişik alternatifler sunuyoruz. Dairelerimiz 89 metrekareden 262 metrekareye değişen yelpazede kullanım alanlarına sahiptir.
Son olarak projemizin konumundan bahsetmek istiyorum. Zeray Dilasa Orman cazibe merkezleriyle çevrili değerli bir lokasyona sahiptir. Doğayla baş başa kalmak isteyen yerli ve yabancı birçok kişinin uğrak noktası Yuvacık Barajı'na 5 dakikada yer alan ulusalüstü projemiz, İstanbul ve Ankara'nın kolay ulaşım rotasında Sapanca Gölü'ne 20 dakika, Avrupa'nın en büyük doğal yaşam parkı Ormanya'ya 15 dakika, kış tatili denince ilk akla gelen merkezlerden olan Kartepe'ye ise 25 dakika mesafede bulunuyor. Zeray Dilasa Orman bahsettiğim tüm bu özellikleri ile önemli bir yaşam projesi olmasının yanı sıra sahiplerine değeri her geçen gün katlanarak kazandıracak bir yatırım fırsatı sunmaktadır. Daha önceki projelerimizde olduğu gibi Zeray Dilasa Orman'da önemli bir prim geliri elde edecektir. Projemizde kişiye özel esnek ödeme planlarımızla 48 aya varan vade seçenekleriyle ödeme kolaylığı da sağlıyoruz. Tüm yönleriyle Zeray Dilasa Orman, yaşam ve yatırımın tam merkezinde yer alıyor diyebiliriz. Ve görüyorsunuz, daha fazlasını anlatmaya gerek yok. <laughs> Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Satış ve pazarlama stratejilerini bizlerle paylaşması adına sözü Pazarlama Genel Müdür Yardımcımız Sayın Aytül Ayhan'a bırakıyorum.
Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız, değerli basın mensupları, sizlere bugün burada Zeray Dilasa Orman projemizin büyülü dünyasının ağırlamaktan ve yakından tanıtmanın hem heyecanını hem gururunu duymaktayım. Zeray vizyonu ve kalitesi hayata geçirilen Zeray Dilasa Orman bugün size daha detaylı bir şekilde aktarılmış olacak. Eğer projemizi en kısa şekilde tarif edecek olursam, doğayla uyumun yatırımın tamamen buluştuğu bir noktadadır. Pandemi süreciyle değişimin hızlandığı gayrimenkul sektöründe yeşil dönüşüm, sağlıklı yaşam, erişilebilir ve yaşanabilir konut ihtiyacı daha da sık konuşulmaya başlandı. Nüfus ve iklim değişikliği, deprem ve yeni ekonomik modeller sektörümüzü yeniden şekillendirirken yeni geliştirilen konut projelerin değişen talepleri karşılaması ve gelecek ihtiyaçlara hitap eden nitelikte olması oldukça önem kazandı. Dilasa Orman projemiz sektördeki dönüşüme öncülük eden misyonla sağlıklı ve doğa konseptine uygun olarak bölgelerdeki beklenti ve ihtiyaçları derinlemesine analiz ederek tasarlamış bulunmaktayız.
Zeray olarak tüm Türkiye'de projemizi hayata geçirmekle beraber yoğunlukla Kocaeli'nde pek çok markalı projelerimizi imzalarımızı attık. Kocaeli, Türkiye'nin en kıymetli lokasyonlarından. Ülke ekonomisinin amiral gemisi niteliğine sahip bir şehrimizdir. Dilasa Orman projemiz de Kocaeli'nin en özel konumlarında yer almaktadır. Adeta şehrin değerine değer katan bir mimarisiyle insanımıza en güzelini sunmak Zeray'ı sektörde farklılaştırıyor. Zeray Dilasa Orman projemiz yatay mimarisiyle içinde bulunduğu ormanla tam bir tabiat harikası anlamıyla bütünleşen bir proje olduğuna dikkatinizi tekrardan çekmek isterim. El değmemiş ormanın adeta kalbinde konumlanan projemiz dikkat çekici bir zarafete sahip modern mimarisinin yanı sıra zengin donatısıyla beraber adeta tatil köyü konforunu da sağlamaktadır. Bu nedenle Zeray Dilasa Orman projemiz sadece Kocaeli'nde değil, Türkiye hatta yurt dışından da çok fazla ilgi görmekte. Dilasa Orman projemiz nefes aldıran yaşam alanlarına, zengin sosyal imkanlara sahip bir proje olarak ilerliyor. Projemizin teslimatını 18 ayda gerçekleştirmeyi hedeflemekteyiz. Hiçbir dönemde kendi yatırımımızdan sapmadığımız gibi bu süreçte de üretim planlamalarımız dahilinde devam ediyoruz. Bu zamana kadar ön talep ve ön satış döneminde Zeray Dilasa Orman'a gösteren ilgiden gayet memnunuz. Yakaladığımız bu satış başarısı çevre dostu, sağlıklı evlere ciddi bir talebin olduğunu da göstermekte. Başından beri savunduğumuz gibi doğru lokasyondaki bölgenin insanımızın ihtiyacına göre bir proje ürettiğinizde talep de zaten satışta ardı ardına gelmektedir. Bugüne kadar Zeray projelerine güvenerek kazanan aileler ve yatırımcılar gibi Dilasa Orman projemizde de her yönden yüzleri güldürecek fırsatlarımız da bulunmakta. Zeray imzasıyla temalı ve markalı projelerimize insana hak ettiği nitelikli yaşam alanlarını sunmaya devam etmekte. Ev alırken yatırım yapmakla hayatınızı yaşamak arasında seçim yapmak zorunda kalmadığınız efektif projelerimizle her yönden kazanmayı da hedeflemekteyiz. Basın lansmanımıza katıldığınız için her birinize teşekkür eder, güzel bir gün geçirmenizi dilerim.
Genel değerlendirme yapmak üzere Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Zeki Zeray'ı sahneye davet ediyorum.
Değerli basın mensupları, saygıdeğer misafirler ve Zeray ailesi. Dilasa Orman Projemizin basın lansmanı davetimizde katılımınızdan ötürü her birinize teşekkür ediyor, saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yöneticilerimiz projenin tanıtım ve sunumu gereğince gerçekleştirdiler. Ben sizlere ana paylaşım olarak projemizin gelişim serüvenini aktaracağım. Proje alanımız uzun uğraşlar neticesinde 7 yıllık süreç sonunda bugünkü halini almıştır. Zeray bayrağının dalgalanması tüm yatırımcılara güven verdiğinden gelen yüksek karlılık fırsatının yanı sıra Dilasa Orman, proje alanımız içerisinde yer alan iki orman ile birlikte Zeray markasından da ziyade bir değer ulaşmaktadır. Dilasa Orman projemizin ismi dinlendiren, huzur veren manasındadır. Proje alanındaki iki bağımsız orman alanının bulunması bizleri ilk günden beri heyecanlandıran başlıca husus oldu. Ağaçların her biri korumaya alınarak inşai faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Ve günün sonunda kat bahçelerinden ormana ulaşılabilen doğayla huzurun yakalandığı bir boyut kazanmış olacağız. Her projemizde ayrı bir yenilik geliştiriyoruz diyebilirim. Esil Kartepe projemizde özel blok kavramı ile kitleleri Zeray markası çatısı altında buluşturduk. Ve bahçe ile çatı dubleks katlarında daire özel havuz ve katta bahçe kavramını geliştirdik. Dora Hill'de dairelerin içerisinde hamam sauna alanları klasik mimariyle bütünleşmekte. Mahal Kartepe kat planların niteliği olarak Pella proje alanda doğal şelale, Ankara'da taç niteliğinde mimari, Meva Anadolu'da tüm algıları yıkan, bölgeyi geliştirecek nitelikli konsept proje ve Dilasa Orman'da iki ormanlık alan içerisinde geliştiren bir proje gibi. Gelişen özgü yanlarımız, büyüyen marka değerimizle birlikte bütünleşerek daha da özgürleşmemize olanak sağlıyor. Şu anda 320 bin metrekarelik inşaat alanıyla toplamda 1500 dairelik 4 proje teslimimiz devam ediyor. Toplam 210 bin metrekarelik inşaat alanı ve 810 dairelik 2 projemiz yıl sonuna kadar teslimleri hazırlanmaktadır. Lansmanı yaptığımız Dilasa Orman projemiz dahil yaklaşık 2 milyon metrekare inşaat alanıyla 5966 dairelik 9 projemiz inşai faaliyetleri son hızla devam etmekte.
Ayrıca yıl sonuna kadar 350 bin metrekarelik inşaat alanına yaklaşık 1000 dairelik iki projemiz daha devreye alınacak. Ve Cumhuriyetimizin 100 yılında 18 projeyle üstlendiğimiz sorumluluğumuzun gereği üretmeye devam edeceğiz. Daha önceki konuşmalarımda da önemli vurguladığım üzere sektörümüz ülkemizin her alanındaki gelişiminde kritik bir öneme sahiptir. Biz de bu süreçte üzerimize düşen sorumluluğumuzu yerine getirmeye çalışıyoruz. Sektörümüzü temsilen basına verdiğimiz her demeçte başta sizlerin ve yönetimle ilgisi olan herkesin gelişim ve güvenlik konuları başta olmak üzere sorumluluklarımıza destek ve sahip çıkması gerektiğini ifade ediyoruz. Ülkemizin gelişmesi için gelişmiş ülkeleri yakalamamız başta nitelikli yapılaşma ve ciddi ihtiyaç duymaktayız. Hatta gelişmiş ülkeler de önüne geçmemiz lazım. Çünkü onlar bu işi uzun yıllar önce tamamladı. Büyüme hızımız ile gelişim hızımız rekabet içerisinde ilerliyor. Süreç içerisinde büyümenin kendi gücümüzle, gelişimin ise tüm paydaşlarımızla ile kazanıldığını fark ediyorum. Her yeni adımımızı sorumluluk olarak adlandırıyorken sadece girişimcilik ve cesaret ile bağdaştırılmasına ek yorumlarda bulunmak istiyorum. Potansiyelimizin yanında riskimiz baş gösterecek boyutta bile değil. Dünümüzü hep diri tutmakla birlikte gelişen tecrübemizle sizlerin aracıyla şunu aktarmak istiyorum. Zeray olarak her daim aynı anda birçok proje üretiminde bulunduk. Ve her dönem tüm dış çevremiz tarafından şaşkınlıkla karşılandık. Halen anlam verilemeyen, sindirilemeyen büyüklüğümüzün devam ettiğini görebiliyorum. Sözlerime Cumhuriyetimizin 100 yılı şerefine Atatürk'e ait olduğu ithaf edilen, kendime de rehber olarak edindiğim şu sözlerle son vermek istiyorum. Büyük olmak için hiç kimseye iltifat etmeyeceksin. Hiç kimseyi aldatmayacaksın. Ülke için gerçek amaç ne ise onu görecek ve o hedefe yürüyeceksin. Herkes senin aleyhinde bulunacaktır. Herkes senin yolundan çevirmeye çalışacaktır. Fakat sen buna karşı direneceksin. Önüne sonsuz engeller de yığacaklardır. Kendini büyük değil, küçük, zayıf, araçsız, hiç sayarak, kimseden yardım gelmeyeceğine inanarak bu engelleri aşacaksın. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Özel yaşamlar vardır bu hayatta. Her gün göz kamaştırıcı bir manzaraya uyanan. Paha biçilmez yatırımlar vardır. Mutluluğa yapılan. Kuşaklar boyunca özenle korunan eşsiz eserler vardır bu hayatta. Kıymeti katlanarak artan. Şimdi hayatınız boyunca iyi ki dedirtecek bir yaşam Zeray Dilasa Orman'da sizi bekliyor. Zeray güven inşa eder.